Merhaba arkadaşlar. Ben Pinoo'nun joystick yardımıyla bir hayalet oyunu tasarladım. Şimdi size göstereceğim. Oyunumda şunları kullandım. Hayal yarasalar, bir tane hayaletimiz, bir tane kalecimiz, bir tane de zehirimiz var. Şimdi oyunumuzun amacı hayaletimizde yarasaları yiyoruz ve yiyince de puan kazanıyoruz. Kaleciyle hayaleti oynatıyoruz. Zehire değersek de o kaybediyoruz ve game over diyor. Şimdi göstereceğim. Gördüğünüz şekilde joystickle kaleciyi oynatıyoruz. Yarasaları da hayaletimiz yiyor. Aşağıda yeşil olan zehirimiz. Şimdi yenildim ve game over dedi.
Tekrar görebilir miyiz?
Evet. Böyle şurada da puanımız artıyor. altı yapabildim.
Joystick yardımıyla oynuyorsun. Zehir.